Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Katar dönüşü uçakta gazetecilerin sorularını cevaplandırdı. Sabah gazetesi Ekonomi Müdürü Dilek Güngör de uçaktaydı. Şimdi de ajans stüdyosunda. Hoş geldin Dilek.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, bir gelenek oldu artık. Cumhurbaşkanı'nın yurt dışı gezilerinin dönüşünde uçakta temaslarıyla ilgili önemli açıklamaları oluyor. Gazeteciler sorularını soruyor, cevaplar alınıyor ve ertesi günde bu programda olduğu gibi onları paylaşıyoruz izleyicilerimizle.
Evet.
Evet, Katar dönüşü öne çıkan konular nelerdi Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları içerisinde?
Şimdi aslında Katar'da biliyorsunuz 9 Eylül'den sonra o saldırıdan sonra düzenlenen olağanüstü bir zirveye katılım sağladı Cumhurbaşkanı. İslam İşbirliği Teşkilatı Arap Ligi olağanüstü toplandı. 60'tan fazla ülkenin devlet lideri vardı. Cumhurbaşkanı da burada çok önemli tarihi mesajlar verdi dünkü açılış konuşmasında. Bizimle uçakta olan sohbette de aslında özellikle İsrail'e burada da önemli mesajlar verdi. İsterseniz hem dış politika var hem iç siyasetle ilgili mesajları var. Önce dış politikadan başlayayım. Özellikle İsrail'de Netanyahu'ya bir benzetmesi var. Bunu 2024'te de yapmış ama çok sert bir benzetme. Nasıl diyor Hitler kat ettiği ilerlemenin etkisiyle kendini bekleyen hezimeti göremediyse Netanyahu da aynı akıbeti yaşayacaktır diyor. İsrail'i yönetenler kendi radikal anlayışlarını faşist bir ideolojiye dönüştürmüş bir cinayet şebekesinden başka bir şey değildir diyor İsrail yöneticileri için. Ki biliyorsunuz bugün de zaten bu kadar Arap ülkeleri toplanmasına rağmen bugün İsrail'de yine Gazze'ye kara saldırısına başladı. Yani bir türlü durup durmak bilmediği ortada İsrail'in terör konusunda. İsrail bir dine değil bir sapkın ideolojiye hizmet etmektedir diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Bu özelliğini bir defa gözden geçirelim diyor. Netanyahu ve çetesi dünyaya sadece Siyonizmin uyduruk masallarını anlatıyor. BM şartı devletlerin toprak bütünlüğünü, egemen eşitliğini ve sınırlarının zorla değiştirilmemesini emreder. Bunu görmemiz lazım. Dolayısıyla vaat edilmiş topraklar kavramıyla oluşturulan senaryolar hukuken geçersiz ve meşruiyetten yoksundur diyor. Aynı zamanda Netanyahu'nun İsrail'in daha doğrusu bu politikasının, bu terör devleti olmasının sadece Müslümanlara ve Hristiyanlara değil aynı zamanda Musevilere de olumsuz yansıdığını söylüyor. İsrail'in soykırımlarına karşı çıkan Musevilere kulak verdiğinizde Siyonizmin nasıl tehlikeli bir ideoloji olduğunu net bir şekilde görürsünüz diyor Cumhurbaşkanı.
Siyonist İsrail illa bir yerle irtibatlandırılacaksa o terörizm ve faşizmdir diyor. Bence en önemli mesajları bu sorunun cevabındaydı. Önümüzdeki haftada biliyorsunuz New York'ta Birleşmiş Milletler toplantısına gidecek Sayın Cumhurbaşkanı.
Genel Kurul'a.
Evet, Genel Kurul'da. Orada iki devletli çözüm için New York bildirgesini onaylayan tasarıyı 142 evet oyuyla orada kabul edilmişti. Bu konuyla ilgili de Cumhurbaşkanı'na soru soruldu. BM Genel Kurulu'nda 142 ülkenin evet oyuyla kabul edilen New York bildirgesi Filistin meselesinde diplomatik dengeleri kökten değiştiren bir süreç olmuştur. Son dönemde BM oylamalarında çıkan sonuçlar İsrail'in giderek yalnızlaştığını göstermektedir. Türkiye'nin her yıllardır her platformda savunduğu iki devletli çözüm tezi artık küresel çoğunluğun ortak iradesi haline gelmiştir diyor Cumhurbaşkanı. Filistin'in batılı ülkelerce devlet olarak tanınması inanıyorum ki İsrail'i daha fazla köşeye sıkıştıracaktır. Bunu bir kez daha BM nezdinde haykıracağız diyor. Mazlumların çığlığını dünyaya duyurmaya devam edeceğiz diyor. Ve Türkiye'nin de her zaman Filistin'in yanında olmaya ve bu konunun, Filistin meselesinin bayraktarlığını yapmaya devam edeceğini vurguluyor. Belki biraz girişte özellikle bu Arap Ligi zirvesinden çıkan sonuçlara da değindi. Burada Arap ülkelerinin de İslam ülkelerinin de artık bu konunun çözümünde daha önemli inisiyatifler alması gerektiğini vurguladı. Bunu dünkü konuşmasında da söylemişti. Özellikle yaptırım kararına vurgu yaptı Cumhurbaşkanı ve Türkiye olarak da aslında oradaki konuşmasında biraz İslam ülkelerini de cesaretlendirdi. Bizim her türlü gücümüz var İsrail'i yenmek için diye bir konuşması vardı biliyorsunuz dünkü konuşmada da.
Evet.
Şimdi terörsüz Türkiye süreciyle ilgili bir soru soruldu. Özellikle bir taraftan mecliste komisyon çalışıyor biliyorsunuz. Bir taraftan sahada sanki bir duraksama mı var diye bir soru yöneltildi Cumhurbaşkanı'na. Süreç birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi tahkim edecek biçimde ivme kazanmaktadır. Ayrık otları temizlenmediği takdirde mahsulü zayıflatır ve verimi düşürür. İnanıyorum ki birlik ve beraberliğimiz o zararlı otları kökünden kurutacak. Sürecin menzile varmasıyla ülkemiz daha da güçlenecektir. Bu nedenle sahadaki her adımı yakından takip ediyoruz. Komisyon içindeki arkadaşlarımız da çok hassas bir şekilde süreci takip ediyorlar. Milletimizin desteği ve hayır duası en büyük güvencemizdir diyor. Bu destek sayesinde de ülkemize kurulan bütün tuzakları geçmişte bozduk. Bundan sonra da bozmaya devam edeceğiz.
Terörsüz Türkiye sürecini sadece bugünü değil geleceği de güvence altına almak için kapsamlı bir güvenlik anlayışıyla yürütüyoruz diyor. Vakti zamanı geldiğinde bu sözlerimiz daha net anlaşılacaktır diyor. Aslında burada önemli bir mesaj veriyor ama tabii üstü kapalı, bunu açmadı Sayın Cumhurbaşkanı. Şam yönetimiyle SDG arasındaki entegrasyon sürecinin ne durumda olduğu, Türkiye'nin bu sorunun barışçıl şekilde çözülmesi için bir inisiyatif yürütüp yürütmediği soruldu Cumhurbaşkanı'na. Suriye Demokratik Güçleri ile Şam yönetimi arasında entegrasyon arayışları Suriye'nin toprak bütünlüğü açısından önemli bir adım. Zaman zaman Suriye yeniden tek yürek ve tek yumruk olmasın diye kışkırtmalar yaşanıyor. Suriye'de şu anda uluslararası diplomasiyle yerel dinamiklerin iç içe geçtiği karmaşık bir süreç var. Biz burada kesinlikle Suriye'yi yalnız bırakamayız. Onun için ilgili arkadaşlarım, başta Dışişleri Bakanım, İstihbarat Başkanım Suriye ile sıkı bir diyalog içerisinde. Suriye'de artık eski zamanlar geride kaldı. Yeni bir dönem başladı. Biliyorsunuz güneyden İsrail Suriye'yi sıkıştırıyor, yıpratmaya çalışıyor. Oradan böl parçala yönet mantığıyla bir şeyler koparmanın gayreti içerisinde. Tüm bunlara rağmen Suriye'de herkesi kucaklamayı önemseyen bir yönetim şu anda iş başında. Bu Suriye'de dengeleri değiştirmiştir ve bunu şu anda hazmedemeyenler var diyor. Biz hiçbir ayrım yapmadan tüm Suriyelilerin yanındayız diye Cumhurbaşkanı'nın bu konuda da bir mesajı var. Önümüzdeki Ekim ayında Kıbrıs'ta Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Bu konuda da Cumhurbaşkanı'nın bir takım mesajları oldu. Özellikle egemen bir devlet olarak bağımsız yargı gözetiminde seçimlerini gerçekleştireceğini Kuzey Kıbrıs'ın söylüyor. Ve hak ve menfaatlerini kendi hak ve menfaatlerimiz olarak görüyoruz KKTC'nin. Buna da el uzatılmasına müsaade etmeyiz diyor. Biraz iç siyasetle ilgili olanlar var.
Hı hı.
Aslında bence burada da altı çizilecek önemli. Biliyorsunuz dün Ekrem İmamoğlu dava vardı.
Evet.
O konu da soruldu Cumhurbaşkanı'na. Dava süreci ertelendi 24 Ekim'e. Cumhurbaşkanı burada tabii ki konunun yargıda olduğunu ve tek amirin kendi yargı olduğunu söylüyor. Kararını verdi. Dolayısıyla ara kararla bir süreç ertelendi. Bu ertelenmeyle birlikte bu ara karardan sonra beklenen yeniden mahkemenin yapılmasıdır diyor. Biz orada ne gibi bir karar çıkacak bunu açık ve net göreceğiz. Davanın hiçbir yerinde AK Parti olarak yokuz. Şikayet edenler de yargılananlar da CHP'nin koridorlarında dolaşıyor.
Aramızdaki fark bu. Bunların iç çatışmalarını bastırmak için öncelikle bize sataşmaktan vazgeçmesi lazım. Neymiş? CHP'den bazı başkanlar, meclis üyeleri bizim partimize katılmışlar. Katılmak isteyenlere biz niye geliyorsunuz mu diyeceğiz diyor Cumhurbaşkanı.
Hı hı.
Kapımız açık, hayırlı olsun deriz ve aramıza onları da alırız diyor. Rüşvet, haraç, yolsuzluk, irtikap ve delege pazarlığı bunların içinde var diyor, CHP'ye söylüyor bunu. Önce sen kendi içindeki bu olumsuzlukları temizle. Bunu temizlemeden de sağa sola çamur atma. Meselenin bu yönünü kimse görmezden gelemez. İTA amirlerinden izin almadan konuşmayan bir CHP yönetimi var diyor Cumhurbaşkanı. Böyle siyaset olur mu? AK Parti'nin içerisinde böyle bir şey olmaz. Söz isteyen bütün arkadaşlarımız için mikrofon açıktır. CHP yöneticilerinin kurdukları her cümle kulaklarına ya fısıldanıyor ya da ellerine tutuşturuluyor diyor. Ve mutlak butlan mı verilecek ya da başka bir karar mı verilecek? Bunların tamamen yargı tarafından verileceğini söylüyor 24 Ekim'deki dava sürecinde. Bir de tabii AK Parti'ye katılan CHP'liler vardı.
Hı hı.
Bir sürü istifalar oluyor son dönemde. Hem belediye başkanları hem meclis üyelerinden katılanlar var. Cumhurbaşkanı'na bu da soruldu. Özellikle bu partiye, yani AK Parti'ye olan ilgi ve muhalefetten kaçışın nedeni nedir denildi. Bu soruya verdiği cevap da bence önemliydi Cumhurbaşkanı'nın. CHP yöneticileri bu kaçışı durdurmak için baskı yapılıyor, işte AK Parti tarafından tehdit ediliyor gibi iftiralarda bulunmaya başladılar. 100 yıllık partiyi bir hırsızlık çetesinin fedaisi haline getirenlere bir tepkidir bu diyor. Şu anda tablo budur. Belediye başkanlığı yapmış bir cumhurbaşkanıyım. Başbakanlık yapmış bir cumhurbaşkanıyım. 2014'ten bu yana cumhurbaşkanlığını sürdüren bir kişiyim. Kısacası siyasetçiyim. Siyasi hayatım boyunca böyle şeylere hamdolsun hiçbir zaman karşı karşıya kalmadım. CHP dışındaki partilerden de saflarımıza katılan kardeşlerimiz bu millete hizmetin adresinin AK Parti olduğuna inandıkları için partimize geliyorlar. Bu da bizi bir yerde mutlu ediyor. Bundan sonraki süreçte de katılımların devam edeceğine inanıyorum. İnsanlar güçlü kadrolara sahip, istikrarlı bir parti olarak AK Parti'yi tercih ediyor. 24 yıllık tarihinde hem halkın teveccühünü kazanmış hem de devlet yönetimindeki tecrübesini ortaya koymuş bir partiyiz. Dolayısıyla muhalefetten gelen isimler AK Parti'ye katılmak, parti değişikliğinin ötesinde temiz siyaset ile kendini millete hizmete adamış kadrolarla buluşmak için geliyorlar diyor.
Özellikle son dönemde sokak çareleri de biliyorsunuz ve FETÖ hesapları, FETÖ'cü olduğunu bildiğimiz hesaplar üzerinden de bu çok fazla yapılmaya başlandı. Bu konuda Cumhurbaşkanı'na soruldu. Bu FETÖ artıkları anlaşılan siyasi çıkmaz içinde olan muhalefeti kullanışlı bir aparat olarak görüyorlar. Onun içinde onların saflarında yer alıyorlar. Sokakları karıştırmaya, kaos ve kargaşa oluşturmaya çalışanlara asla eyvallah demeyeceğiz, etmeyeceğiz diye Cumhurbaşkanı vurguladı.
Evet.
Aslında önemli olan bana kalırsa iki konu başlığı var. Bir İsrail, bir de özellikle bu CHP'den AK Parti'ye geçenler konusu önemli.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında bir de sosyal konutla ilgili var.
Evet.
Önümüzdeki ay tüm detaylarını paylaşacağız diyor. Bu konudaki çalışmalarında Murat Kurum tarafından en kısa zamanda yapıldığını ve bu çalışmaları da önümüzdeki günlerde paylaşacaklarını söylüyor Cumhurbaşkanı.
Peki. Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Sabah Gazetesi Ekonomi Müdürü Dilek Güngör bizlerle birlikteydi.